Sahici para bunlar! Para! Yüzlükler, 500'lükler yok!
Abi paralar! Ulan şimdiye kadar hiçbir reklam bu kadar tutmadı ya.
Arkadaşlar parayı atan şu yukarıdaki adam!
Ulan Nuri kaç, bunlar bizi parçalar. Ulan Nuri, bir reklam parası için parçalayacaklar bizi. Allah Allah, Allah! Ne reklam görmemiş adam varmış ulan. Vay kabak oğlu kabaklar. Ya hakiki para atsaydık, bunlar ortalığı yakarlardı.
Doğru abi.
Ya benim karnım acıktı. Nuri param var mı?
Taze simit var, çıtır çıtır.
Dur bakayım.
Gevrek simitler var. Taze simit.
Bende 150 kuruş var abi.
Çıtır çıtır.
Bende de 1 lira var.
Taze simit var, buyurun beyler.
Ha, şuradan simit alalım.
Simit var, taze taze simit var. Buyurun abiler, simit var, taze simit.
Al al. Al.
Buyurun abi.
Bana bak. Kardeş. Şu reklam paralarını al, şuralara yapıştırırsın, olur mu?
Olur abi, tamam abi.
Biraz daha al. Hadi eyvallah.
Güle güle abi, yolun açık olsun. Ulan ne adamlar var be, reklam parası da simit mekanına yapışır mı? Ha? Hakiki para bunlar be! Çil çil paralara bak! Para, para, paralara bak! Para, para, paralara bak! Abi, abi, abicim dur!
Allah!
Sahiden bu paralar benim mi abi? Ha?
Senin dedik ya oğlum.
Ver elini öpeyim abi! Yanağından da öpeyim abicim! Senin de öpeyim abicim! Para, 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 para!
Ben bu herifi döverim. Vallahi döverim. Kimse de elimden alamaz. Vay eşek vay. Merhaba.
Merhaba.
Al kardeş.
Bu az, biraz daha verirseniz anlaşırız.
Al biraz daha. Tamam mı? Reklam olsun, camlara yapıştırırsın.
Ben yapıştıracağım yeri bilirim, tamam güle güle oturun. Şimdiden dükkan sizin. Yarın gelin evrakları imzalarız. Hadi hoşça kalın. Hayırlı olsun.
Bu herif manyak. Dükkanı bıraktı gitti. Bütün herkes çıldırmış. Sonunda ben de çıldıracağım. Ne bakıyorsun eşyol eşek? Gelsene ulan.
Niye vurdun bana abi?
Öldürmediğime şükret. Nuri, işte tam reklam yapacağımız yer.
Hı.
İnşallah bunlar da reklam paralarını görünce fıttırmazlar. <laughs> Baksana nikah. Ama bu gelin bu damadı ilk gecede yer. <laughs>
Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak...
Bir dakika. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs> Reklam yapıyoruz da.
Para!
Senin reklama ihtiyacın yok. Buyur.
Para!
Al bakayım. Hı? Evet. Al sen de.
Para! Para! Para!
Ne diyor bunlar ya? Bunlar da manyak. Reklam tuttu galiba.
Yetiştirme! Ah elim! Yırtılırsa bilmiyorum ama! Aferin! Aferin! Ah! Namussuz herif! Dur bekle! Bekle! Ver o parayı bana, ver diyorum! Demek sen benimle paran için evli, utanmaz!
Böyle gelin dostlar başına. Vur eşyol eşeği! Bu herif hak etti. Bu karıyı alırsa of! Döv döv! Öldür bu herifi! Bu karı da manyak.
Ben şimdi ona gösteririm gününü!
Bu insanlar çıldırmış ya.